Lay, lay low. When it goes dark, you better lay, lay, lay.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Hocam normal dereceli de eşleştirme bulmuyor. Yani imkansız kanka, bulmuyor. Bildiğin bulmuyor. kırk dakika, yirmi dakika, otuz dakika bekle babacım, bekle babacım, bekle de bekle, bekle de bekle. Yok yani bulmuyor. Efsanevi dereceli girdim. Ben artık efsanevi dereceli content çıkartmak için kullanacağım. Zaten burada oynayanların yüzde seksen beş yüzde doksanı trollüyor. Herkes şampiyon deniyor. A F K kalıyor. Yani olayı bilmeyenler için efsanevi dereceli nedir? Master Elo olduğunuzda açılıyor. Sadece solo queue girebildiğiniz bir mod. Yani sadece tek başınıza girebiliyorsunuz. İnsanlar Master bir damga olur olmaz efsanevi dereceli açıyorlar. Sonra trollemek için burayı kullanıyorlar. Master sıfır damgaya düşüyorlar. Daha da aşağı düşmemek için, yani Diamond'a düşmemek için efsanevi dereceli de şampiyon deniyorlar. Genelde ustalıkları olmadıkları hero'yu alıyorlar. Mesela Lissandra'nın ustalığı yok, Lucian'ın ustalığı yok. Top lane'imizde Ezreal var. Herkes böyle troll troll pick çekiyor. Kafasına göre oynuyor. Ee, ben de burada Nilah çekmeyi denedim. Nilah'ı çalıştıramıyorum kanka ya. Yani biliyorsunuz yayınlardan bizim karşımıza gelen Nilah'lar bizi yok ediyor abi. Biz Nilah alınca olmuyor. Yani o şampiyonu bir türlü çalıştıramadım. üç kere mi dört kere mi ne oynadım. Bir türlü video çıkaramadım. Yani o hero bende damage atmıyor reis ya. Şu kanala bir Nilah videosu çekemedim. O şampiyonu ben aldığımda reis, benim karşıma gelenler böyle bir buçuk saniyede iki saniyede bizi tek kesiyor ya. Ben aldığımda kanka olmuyor işte. Rakip beni kesiyor yine bir buçuk saniyede, anlamadım. Varsa Nilah hakkında üç beş trik bilen, hero nasıl çalıştığını bilen, damage atmıyor, orman dönemiyor falan. Çok tilt oldum ya. üç dört maç kaybettim. Dedim en son olmayacak abi, gidelim Rengar çekelim. Ee, olay şunun özeti şu. Yani tekrar söyleyeyim. Ev normal dereceli de eşleşemediğim için, eşleştirme bulmadığı için, elomuz çok yüksek olduğu için ee, efsanevi dereceli de farklı farklı hero'ların videolarını çekeceğim. Varsa çekmemi istediğiniz bir hero videosu, çok troll olmayacak bir şekilde yorumlara yazın. Efsanevi dereceli de alalım. Efsanevi dereceli de çekelim. Biz de burayı bir süre content için kullanalım. Content üretmek için kullanalım. Millet elo kastığı zaman, bunlar niye kimi de oynuyor? Millet elo kastığı zaman e, biz de normal oyunumuza döneriz. Yasuo top lane gelmiş Yasuo'ya. Niye midde adamın farmını aldı kral? Neyse biz oyunumuza bakalım. Ormanımıza dönelim. Videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kanala hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın kankalar. Ee, onun dışında altmış üç bin abone olmuşuz. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Adamsınız. Adamın dibisiniz. Derken Ezreal ilk kanı verdi. Yasuo'yu da kesti ama Yasuo daha karlı. First blood aldı sonuçta. Bu arada çok hakim olmadığım şampiyonları çekeceğim. Mesela yüzyıllardır Rengar oynamıyorumdur. Kanalda videosu gelmiyordur. O yüzden e, bu tür hero'ları biraz kötü oynayabilirim normal şampiyonlara nazaran. E, çok da professional gameplay beklemeyin abi bu tür şampiyonlarda. Content üretmek için e, videolarını çekeceğim. Çok da ustası olduğum hero'lar değil. Hele benim Nilah oynayışını görseniz kalpten gidersiniz zaten çok büyük ihtimalle ama kafaya koydum.
Nilah videosu çıkaracağım abi bir tane. Bir türlü çalıştıramadım Hero'yu. Kendime tilt oldum abi. Damage atmıyor, orman dönemiyor ya. üç item dört item bekletiyorum. Yine kesemiyorum kanka dört itemde adamları. Bende vurmuyor ya. Biraz daha onun triklerini, taktiklerini araştıracağım. Kafaya yazdım oğlum. O hero'yu öğreneceğim lan. Şöyle ormanımızdan devam. Bir beş olalım da gank atalım. Helal Lucian. beş olduk. Ee, ilk gankimizi atalım da bu kaçacak ya. Öyle artık. Keşke flash atmasaydım ya. Red'im öldürmüştü. Ben E basar ölmez diye tahmin ettim. Ama ölürmüş. Çünkü E bassaydı büyük ihtimalle kaçacaktı. Ne yapıyorsun lan? Bir base atalım hemen. Şimdi kankalar kırk sekiz saniye, kırk yedi saniye var ultimize. kırk beş saniye daha bir orman dönelim. Orman bekletmeyelim. Suikastçı oynamayı... Aa, Evelynn videosu da çekebiliriz lan ama yeni gelen Evelynn yok bende. Bu videoyu Turşu izliyorsa Turşucum bir Evelynn kostümü atarsan çok makbule <laughs> geçer. <clears throat> Bu modda bir Evelynn de oynarız bu arada. Böyle yapalım. Güzel. Ezreal gank yedi öldü ama yanında birini de götürdü. Aşağıya bir oynarım derken ultim çok az var kanka. Az bekle, ölme. Güzel. Tamam, ona da geldim. Aa, flash at. Ona daha gidemeyiz herhalde. Yok. Yok yok. O kulenin dibine girdi. Onu saldık. <clears throat> Normal oyunumuzdan devam. Güzel. Her attığımız ultide kill beklemek zorundayız abi. Nilah, şey Nilah diyorum ya. Aklım Nilah'ta kaldı. Rengar oynuyorsak e, her attığımız gank'le yani ultide kesinlikle kill almalıyız. Almak zorundayız. Elimizdeki hero e, bu şekilde oynanan bir şampiyon. Ya yanlışlıkla bastım. Biraz kasıyor da telefon. Arada kombolar kayabiliyor abi. Siz benim F P S'in yüz yirmi yazdığına bakmayın. Biliyorsunuz ki telefon rahmetli. Son günlerini yaşıyor garibim. yirmi iki saniye ultim var. Mid'e bir tur deneyebilirim. Yasuo'ya deneyebilirim. Yasuo ama tank gidecek. Yasuo full tank gidiyor. Şimdiden bile tank gidiyor. Canı yok. Az bana yaklaştırman lazım.
Güzel. Güzel. Çok ulti, flash, ignite falan kullanmak istemedim. Yorulmayayım diye. Boşa gitmesin diye. Kayn aşağıda. Dragon'a hala başlamadılar. Dörtlemişler aşağıyı. Biz de buradan bir kule alalım. Tamam. Dragon'u alıyorlar. Bir görüş var mı? Vur bakayım. Oğlum nereye vurdun kanka onu sen? Güzel. Flashlarını falan aldık. Dragon'u çaldık. Kaç oradan. Tamam, çıktıysan sıkıntı yok. Ben çıkarım. Ben çıkarım. Güzel. Red çıkmamış mı? Daha çıkmamış. dört K gold var. Bir base atmam gerekiyor. Şurayı full döneyim de öyle atayım bari. Okey, hemen bir base atalım abi. Buraya bir gank atılır da artık dört buçuk K gold var. Base atmam lazım. İtemim yok. Yani item lan, base atamadım. İtemsiz oynuyorum resmen. Aa, fight çıkıyor. Bir base atayım Allah rızası için kanka, bir base atayım. Tamam al, bastım ultiyi, geliyorum ya. Geliyorum ya. E şuna bir tane ulti atacak. Pyke ulti atacak. Tamam, çıkın abi oradan. Çık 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 çık. İtem olmadığı için damage'im sıfır. Ayda. Aha güzel dodge'ladın Pyke'ı da öldün. Ya valla şuradan ben aslında base atsam daha temiz olacaktı da çok tahrik etti takım beni. Vallahi çok tahrik ettiniz fight'a sokmak için. Ben de tahrik oldum, kusura bakmayın hiç. Bir tık sattık. Evet. Bir tık sattım şu an, sağa sola vuruyorum sattığımı belli etmemek için. Ee, niye beni kanka, ben orada base atıyorum, siz beni fight'a sokuyorsunuz. Niye? Sokmasanız abi <laughs> birader. Çok ayıp oldu takımı. Olsun olsun. Sıkıntı yok. Telafi ederiz. Oğlum item alınca hero kendine geldi. Nasıl damage atmaya başladı lan patır kütür.
Güzel. altmış gold daha. Tamam. Solari'yi de bitirdik abi. Bir base koyalım tekrar. yedi bin dokuz yüz gold'umuz var ama karşı Pyke da bayağı bir kasılmış. Yasuo da full tank gidiyor. Manyak herif ya. <clears throat> sıfır iki Lissandra'mız var. Lissandra'nın ustalığı da yoktu. Yani adam Lissandra'yı deniyor şu an. Ben nasıl yakalandım ya? Caitlyn oralarda. <clears throat> Çok iyi. Çok dibe girmeyin. Çok dibe girmeyin be kanka. Çok güzel. Yasuo flash. Selamünaleyküm. Yat aşağı. Yat aşağı. Güzel. Bayağı bir kasıldık abi şu an. Karşı Kayn da hero deniyor büyük ihtimal. Bayağı kötü çünkü. Güzel. Fena olduk. Fena fena. Bir base atalım anti. Aha, Caitlyn buraya geldi lan. Tek midir acaba? Tek midir? Tek gibi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne haber? Tek gezmeyeceksin aga. Hemen bir bait. Aa, Yasuo'yu da keseriz aslında. Baitler misin? Ya da koydum base ya. Dragon var. Geliyorum abi Dragon'a. Anti heal'ımı da alalım. T P'yi koydum, geliyorum. Hayda. Çok uzakta oynuyorsunuz bana. Bir sizi bir yakalayamıyorum ben ya. Bastım kanka ultiyi. Burada bir yerde Caitlyn'i yakalar mıyım acaba? Pyke de olur. Aha.
Güzel. F F vermeseler bari. Çek onu bana. Çok iyi. Karşı jungle bayağı kötü ya. Bizim takımda da kötü oyuncu var. Dengeliyor da. sıfır dört Lissandra var abi bizde de. Kötülükte kapışırlar kafa kafaya. Kayn hala dönüşememiş bu arada. First time Kayn ya. Ben diyorum kanka bu modu bu modu sürekli ama sürekli hero denemek için kullanıyorlar arkadaşlar. Yalan yok, bundan sonra ben de bunun için kullanacağım. Benim çok zoruma gidiyor böyle olması ama bundan sonra böyle reis, ben content yapıyorum. Millet trollüyor zaten her oyun. Ama buranın yüksek elosunda oyun sarar da kasmak lazım işte. Bir contentimizi yapalım bir süre de, bir iki hafta şöyle bir content çıkartalım farklı farklı hero'larla. İstediğiniz hero'yu da yorumlara yazın bu arada. Hayda. Ulti atacak bana. Aman diyeyim, aman diyeyim kanka, bir an ulti atacak gibiydi. Salma salma baronu. Ya Caitlyn vardı abi şurada bir yerde. Nerede nerede? Aha burada. Oğlum. Oha kanka, adama ne oldu lan? <laughs> Yok oldu lan, ah lan. Olur öyle şeyler kral. Ya şunu yapmayın be kanka. on dört sıfır Rengar ama F F geldi. Bu videoyu atar mıyım? Büyük ihtimalle atarım ya. on dört dakikada on dört kill mi aldık? Ne yaptık? Öyle bir şey yaptık. Keşke F F vermeselerdi de bir iki üç dakika daha oynasaydık ya. Bari on yedi on sekiz dakikaları görseydik. Güzel. <clears throat> Gayet güzel.
M V P olduk. on dört sıfırımızı aldık. on üç dakika sürdü oyun. Çok çok kısa sürdü. Karşı Kayn'ın demeç. Bir dakika, bir K kanka sen hiç yoktun oyunda ya. A D C miymiş? Olsun abi. Bu videoyu atarız. Belki bunun yanına bir video daha koyarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.